Alperenler yuvası! Söğüt Ovası! Alperenler yuvası! Söğüt Ovası! Biz biz Muhsin Başkan'ın askerleriyiz! Biz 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 Muhsin Başkan'ın askerleriyiz!
İlerle Alperenler seninle! Öncelikle Ertuğrul Gazi dedemizi ve Türkmen Yörük etkinliklerimizin yedi yüz otuz beşincisinin ülkemize, milletimize, bütün Türkmen Yörük kardeşlerimize ve Türk dünyasına, Türk milletine hayırlı olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Başta Hayme anamız, Ertuğrul Gazi dedemiz, Osman Gazi atamız olmak üzere tüm ceddimizi rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum. Onlar bu vatanı, bu toprakları bize vatan yaptılar, yurt yaptılar ve kendileri şehit oldular, gazi oldular. Rabbim hepsinden razı olsun diyorum. Tabii bugün buraya teşrif eden siz değerli dava arkadaşlarıma da şükranlarımı sunuyorum. Tabii burada Hayme anamızın Ertuğrul Gazi'ye öğüdünde olduğu gibi adalet en önemli duygu. Diyor ki ister obandan olsun ister olmasın herkese karşı adil davran diyor. Biz adaletin ne demek olduğunu gerçekten ceddimizden, atalarımızdan bu topraklarda yüzlerce yıl öğrendik. Yine sabırlı olmayı, mücadele etmeyi, kadir şinaslığı, hoşgörüyü, dostluğu hepsini Allah'a hamdolsun ki atalarımız, ceddimiz bize yaşayarak büyük bir miras bıraktılar. En önemlisi onların bize miras bıraktığı bu vatan toprağına sahip çıkmak, bu devlete sahip çıkmak, bu millete sahip çıkmak. Ama buna sahip çıkarken de işte başta adalet olmak üzere, hoşgörü olmak üzere, şükür olmak üzere, sabır olmak üzere, alçak gönüllülük olmak üzere bu güzel hasletleri de bu topraklarda yaşatmak biz Alperenlerin boynunun borcudur. Tabii bugün burada Söğüt'teyiz. Sonra da bugüne kadar da hep bu ruhu korumuş bir beldemiz, bir ilçemiz. İnşallah bundan sonra da bu ruhun korunmasında, yani Türk İslam ülküsü ruhunun korunmasında da büyük katkı sağlayacaktır. Biz de Büyük Birlik Partisi olarak, Alperenler olarak her yıl buradayız ve Allah'ın izniyle de Bu ruhlar bu bedende olduğu sürece de, bu bedenlere taşımaya devam ettiğimiz sürece de her zaman, her yıl burada olacağız. Ceddimiz Ertuğrul Gazi'yi, atamız Osman Gazi'yi ve onun neslinden gelen cedlerimizi, atalarımızı unutmadık, unutmayacağız. Onların manevi şahsiyetlerine ve dediğim gibi felsefelerine, ideolojilerine, inançlarına sahip çıkacağız. İlahi kelimetullah için nizam-ı alem demeye devam edeceğiz Allah'ın.
Protokolde kısa bir gerginlik oldu. Bunun sebebi neydi acaba?
Yok, hiçbir gerginlik yok.
Hani partililerle Söğüt Belediye Başkanı'nın arasında bir
Yok, hiçbir gerginlik yok. Çok kardeşçe, e, hiçbir gerginlik yok.
çıkarken biraz sıkıntılar oldu da ondan dolayı.
Yok yok. Yani öyle bir gerginlik ben görmedim. Olmasına da müsaade etmeyiz zaten. Çünkü burası birlik ve beraberlik yeri, kardeşlik yeri. İlerle Alperenler seninle.
Ben destici giderken yanındaki arkadaşlar size bir sistemleri oldu. Ee, bazı yerlerde de hakaret tarzı bir atışmalar oldu.
Evet.
Bununla ilgili neydi orada yaşananlar?
Şimdi bilindiği gibi biz burada e, özellikle son dört beş yıldır bir kural konuldu. Mecliste grubu olan partilerin genel başkanları e, burada işte bir e, selamlama konuşması e, yapıyorlar. Ama e, mecliste grubu olmayan partilere de böyle bir konuşma verildiği takdirde zaman itibariyle yetmiyor. Çünkü e, grubu bulunan ve grubu bulunmayan bütün partilere biz konuşma verdiğimiz zaman e, saatlerce süren konuşmalar meydana gelebiliyor. Dolayısıyla burada bunu e, azaltmak için veyahut da o zamanı iyi kullanmak adına işte bildiğiniz gibi ev sahibi olarak belediye başkanı hem Yörükler adına hem de belediye başkanlığı adına bir konuşma yapıyor. Kaymakamımız Söğüt Kaymakamlığı ve Vakıf Başkanı olarak bir konuşma yapıyor. Sayın Valimiz ev sahibi olarak bir konuşma yapıyor. Bundan sonraki konuşma kısmı bizim dışımızda. Törenlerimize katılan en üst düzeydeki protokol görevlisi kimse onun emirlerine matuftur. Yani bunda e, aslında kırılacak, darılacak hiçbir şey yok. Tabii ki biz e, Büyük Birlik Partisi'nin Sayın Genel Başkanı'nın e, Ertuğrul Gazi'ye, Söğüt'e, Ecdad'a bakışını çok iyi biliriz. E, sağ olsunlar her yıl bu alanı şereflendirirler. E, ekibiyle birlikte bu törenlere katılır. Bundan da büyük memnuniyet duyuyoruz. Ancak bu konuşma konusunu e, böyle bir sorun haline e, gelmesinden de biz rahatsızız.
Gibi diyaloglar bayağı bir gerginlik yaşandı orada.
Yani e, onlar şey istediler, dediler ki yani e, bak siz konuştunuz, işte kaymakam konuştu, vali konuştu, Biz her sene buraya geliyoruz. E, bizim genel başkanımıza neden konuşma vermediniz diye bir sistemde bulundular. Onun dışında fazla bir şey olmadı. Çocuk, yani genç bunlar. E, Alperen Ocaklı gençlerdi bunlar. E, çocuk şeyine hakim olamıyor tabii ki. Heyecanla hakim olamıyor. Yoksa e, Sayın Genel Başkan'la bizim aramızda herhangi bir e, sıkıntı hiçbir zaman olmamıştır. Sayın Genel Başkan e, ile bizim muhabbetimiz, sohbetimiz çok eskiye dayanır. E, aynı zamanda hemşerimizdir e, Mustafa Bey. E, zaten fark etseydi büyük bir ihtimalle buna engel olurlar.